Sevgili teraziler, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Şimdi bir bakalım as açılımında sizlere neler söyleyebileceğim. Zamansız zamana niyet ne zaman karşınıza çıkıyorsa bu açılımı dinleyebilirsiniz. Şimdi almanız gereken en önemli karar nedir diye sorduğumda diyor ki gücünü elinde tut, kimseye boyun eğme, etrafındaki insanları domine et, o içindeki ateşi, o içindeki heyecanı bir şekilde etrafındaki insanlara göster. Kimsenin seni hafife almasına izin verme. Savaşçı ruhunu açığa çıkart. Yani etrafınızdaki insanlar böyle biraz sizi otoriter, e, haddinden fazla e, dik duruşlu, dik başlı, e, ben merkezci görebilirmiş ve algılayabilirmiş. Olması gereken de buymuş aslında. Biraz böyle Marsyen bir enerji içerisinde etrafımıza ateş saçmamızı söylüyor bize. Şimdi atmamız gereken en önemli adım nedir diye sorduğumda diyor ki bu zamana kadar sezgilerini dinledin, içine döndün, sessiz sakin kaldın, içinde bulunduğun durumları dengelemeye çalıştın, dişil enerjini maksimum kullandın ama bu süre maalesef ki doldu. Hani biraz az önceki almanız gereken kararla alakalı sanki. Dışa dön, etrafındaki insanları izlemeyi bırak, harekete geç, mantığını kullanmaya başla. Ve bu şunu da işaret ediyor olabilir. Hayatınızda bir kadın figürü, anne olur, abla olur, anne abla gibi gördüğünüz biri. Onunla alakalı bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Onunla alakalı bir sır açığa çıkabilir. Ya da siz bizzat çıkartabilirsiniz. Ya da sizin bir sırrınızı karşınızdaki kişi açığa çıkartabilir. Bununla alakalı bir aksiyonunuz gündeme gelebilirmiş. Şimdi maddi hayatımız nasıl olur diye sorduğumda hani daha öncesinden üzerine çalıştığınız, belki kurslarına gittiğiniz, çabaladığınız, uzun zamandır ustalaşmaya çalıştığınız bir işiniz, mesleğiniz vesaire varsa bununla alakalı tam somut bir adım atacaktım. Niye bu işler böyle durdu, neden böyle oldu dediğiniz bir sürece girebilirsiniz. Yani çok hareketli, çok aksiyonlu bir dönem tavsiye etmiyor bize. Biraz geri çekilmeyi, biraz e, kenardan etrafımızda olanları izlemeyi, belki biraz daha bu konuyla alakalı çalışmayı, uzmanlaşmayı, ustalaşmayı işaret ediyor. Yani maddi hayatınızla alakalı bir fırsat yakaladım. Bunun üzerine de çalışıyordum. Neden ilerlemiyor diyebilirsiniz.
Aşk hayatınızla alakalı neler olabilir diye sorduğumda böyle etrafınızdaki insanları büyüleyecek bir enerji aura içerisine girebilir misiniz? Gizemli olun diyor. Herkese her şeyinizi hemen açık etmeyin. Kapalı bir kutu gibi görecekler sizi ve keşfetmek isteyecekler. Duyarlı ol, dişil ol, alıcı ol. Nabza göre şerbet ver. Hislerin, duygularının peşinden git. Yani burada hani biraz mantığın devre dışı kalması, bu his ve duygu dünyasında boğulmak gibi temalar işaret ediyor. Beni dinleyen e, beyefendi arkadaşlarım için su grubundan bir hanımefendiyi hayatınıza çekebilirsiniz. Bu anlattığım modelde, tavırda. Yengeç, akrep, balık, e, orta yaşlı, otuz yaş üstü bir hanımefendiyle bir temasınız, bir başlangıcınız olabilir. Aşık dahi olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.